Herkese selam arkadaşlar. Sizlere bu videomda hırsız yakalama videolarımla alakalı bir açıklama ve öncesinde yaşanan, sonrasında yaşanan olayları bir anlatmak istedim. Buna neden gerek duydum? Bu yaptıklarımı tasdik edenler kadar eleştirenler de var. Öncelikle bu ilk başta part bir videosunu bir izleyelim. Ondan sonra açıklamasını, öncesinde de yaşanan, sonrasında yaşanan olayları da bir anlatayım size. Geçelim videoya bir.
Çingeneler çamaşırları çalıyor. Gel kızım, gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya. Tut kızım. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Koş, gel buraya. Gel. Gel. Tut. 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 Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Arkadaşlar şimdi olaylar aslında öncesi var. Olayların öncesinde kayıtları yok tabii. Video kayıtlarım yok. Ben bu yaşanan köpekli hırsız yakalama videosunda ondan önce iki olay daha yaşandı. Onlar e, gelenler erkekti. Bir gün bir tanesi geldi, yine bu şekilde yakaladım. Kaçarken e, kendim bizzat yakaladım. Yorganı çalmışlardı. Hani yakaladım. Arkadaşlar bunun öncesinde yakaladım adam. Yakaladım. Ya abi işte şöyledir böyledir carttır curttur. Tabiri caizse siktir ettim bunu. Aldım yorganı. Ondan bir ay sonra tekrar bir adam daha yine bunlardan. Bu sefer bu da tişörtleri, pantolonları çaldı. Bu sefer yine böyle camdan gördüm. Tabii yine kayıt almak, yani kayıt almadım o zaman ama ee, yine köpeğimle kovaladım. Tabii ben kesildim bu sefer. Ee, köpek onun arkasından koşmaya devam etti. Köşeye döndüler. Ben aradan iki üç dakika geçtikten sonra köşeye döndüğümde benim köpek yerde çamaşırların yanında, adam kaçmış yere atıp benim köpek de başında duruyordu. Onu öyle elimden kaçırdım. Bizim köpek de çamaşırları bıraktığını görünce herhalde ki e, adamın peşine gitmemiş. Üçüncü de bu olay oldu.
Mutfakta su içmeye kalktım. Sabah ondu. Sabah dokuz buçuk on gibiydi. Camdan bir baktığımda normalde arka tarafa kimse geçmez. Oraya biz e, çamaşır asıyoruz bahçeye. İp var. Bir baktım havada pantolon uçuyor. Ya dedim Allah Allah, sabah sabah dedim uykuluyum acaba ondan mı dedim bunu görüyorum. Ondan sonra ikinci pantolon uçtu. Sonra bir yorgan uçtu. Sonra bir tişört uçtu. He dedim bunlar yine geldi. Bu sefer hiç ses etmedim. Gizlice bizim köpek de duvarın arkasında kalıyor. Binanın tam arkasında kalıyor. Çamaşırlar astığımız yer binanın yan tarafı. Hemen gizlice çıktım. Ayağıma ayakkabıları geçirdim. Oradaki sesi de zaten ondan geliyor. Ondan sonra zaten arkadaşlar videoda gördüğünüz olay yaşandı. Sonra videoyu kes, tabii videoyu bitirdikten sonra sağdan soldan insanlar çıktı. Köpek insanların üstüne salınır mı? Ne yapıyorsun sen? Ne ediyorsun sen? Sonra bunların yakaladığım kişilerin çuvallarından çaldıkları tişörtleri, pantolonları, yorganları çıkarttığımda sonra bana hak verdiler tabii. Sonra bunları polise versem polisi biliyorum yani alacak, tutanak tutacak, savun, yani savunmasını alacak, tutanağını tutacak, ifadesini alacak, gönderecek yani. Başka bir şey yapacağı yok yani bunun. Ondan sonra gerekirse hatta bana bile ceza yazarlar orada. Ben bile yani suçlu çıkardım. Yani arkadaşlar Part birin olayı böyle. Aslında sadece bu videoda olan yaşanmadı. Bunun öncesi de yaşandı. Sadece bunu kayıt altına aldım ben. Yani dediğim gibi bunları polise verseydim ben. Ay gel abla.
Yetiştim yetiştim yavrum. Sağ olasın.
Rica ederim.
Ay size de Allah kolaylık versin yavrum.
Sağ ol ablacığım, teşekkür ederiz.
Vallahi. Niye böyle yaptık? <laughs>
Bazen yapıyor bu.
Evet.
Heh, düzeldi.
Evet. İyi günler yavrum.
İyi günler teyzeciğim.
Sağ olasın.
Sağ olun. Arkadaşlar bu part birdeki e, video sebebiyle İstanbul Gayrettepe Karakolu'na, Emniyet Müdürlüğü'ne çağrıldık. İfade verdik. Videoyu paylaştıktan iki gün sonra oldu bu. Emin olun ben bunları polise verseydim bu kadar hızlı sonuç alamazdık.
Ee, part bir hakkında diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi part ikiye gelelim. Öncelikle bir part ikinin videosunu şöyle bir izleyelim arkadaşlar.
Amına kodu. Gel lan buraya.
Tamam dur, vereceğim vereceğim. Gel veriyorum dur.
Amına koydu.
Baba! Lan buraya pislik!
Sizi şeref.
Bu şahıslar sürekli bu civardaki marketlerin gelip önünden paletleri, ne bileyim e, para edecek ne varsa çalıp kaçıyorlar. Ve bunları ben yani abartmıyorum on kere on beş kere yakaladım. Polise şikayet ettim. Ee, tarif ettim ama hiçbir cacık olmadı. En sonunda bir gün yine molada orada otururken molama çıkmıştım. Yine gördüm. Dedim ki bakın, palet alırken gördüm. Dedim ki o paleti bırak kardeşim. Bırakıyorum bırakıyorum dedim. Bak bırak dedim onu. Ayağımda ayakkabılar da yarım takılıydı. Molaya çıkmıştım. Şöyle biraz serinlesin diye çıkartmıştım. Sonra yarım yamalak taktım ayağıma. Buna yavaş yavaş yürümeye başladım. Diğeri de motorda bekliyor. Dedim ki onu bırak. Birden hızlanmaya başladı. Koştu, arabanın arkasına attık paleti. Diğerinin yanına atladı motora, kaçmaya başladılar. Ben de o anda videoyu başlattım. Dedim ki ben dedim bu videoyu çekeceğim. Polise de vereceğim. Hani gereği bakalım ne yapılacak yani. Gereği yapılsın. Yakalayamadım, kaçtılar. Aradan yirmi gün geçtikten sonra tekrar geldiler. Yani arkadaşlar bu videoyu çekmekteki amacım nedir? Niye çekiyorum bu videoyu? Beni eleştirenler oluyor. Tamam, belki kimine göre yanlış, kimine göre doğru olabilir yaptığım hareket ama belki ben de tasdiklemiyorum köpekle kovalamayı sadece. Benim amacım zaten korkutmaktı, bir daha gelmemeleriydi. Ki amacıma ulaştım zaten, ondan sonra daha gelmediler. Kimisi demiş kıçı kırık paletler için. Kimisi demiş ki işte e, insanlara öyle yapılır mı? Kimisi demiş yaptığın yanlış. Bu sizin fikriniz, sizin düşünceniz. Ben yaptığımın arkasındayım. Bir daha olsa bir daha yaparım. Videoların altına gelen yorumlardan kaynaklı ne çaldılar, ne aldılar, ne yaptılar gibi sorular geliyor. Arkadaşlar, ee, Part birde Kendi şahsıma ait bahçemdeki hatta asılı olan çamaşırlarımı çaldılar. Part ikide çalışmış olduğum iş yerinin para edecek mallarını çaldılar. Part üçte ise Part ikideki şahıslar tekrar gelmişti. Tekrar, tekrarını çekmiştim. Ondan sonra zaten daha gelmediler. Başımıza daha ne gelir onu da Allah bilir. Böyle bir açıklama videosu çekmek istedim arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla. Hepiniz seviliyorsunuz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparak en büyük desteğinizi göstermiş olursunuz. Şimdiden herkesin eline koluna sağlık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.